Bugün sizlerle sosyal bilgiler dersi anlatacağım. Evet, başlayalım. Soruyu öğretmeninden değil arkadaşından öğren. Bu arada YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben YAĞIZ Hoca. Kanalıma abone olduğunuz için teşekkürler. Şu alt kısımda veya şurada siz böyle görmeyebilirsiniz. Şurada büyük ihtimal abone ol tuşu çıkacaktır. Ona tıklarsanız çok sevinirim. Abone olursunuz benim kanalıma. Neyse, sözü uzatmadan sosyal bilgiler 5. sınıflar için hazırladığım sorulara geçelim. Uzun zamandır video atmıyorum biliyorum. İşte bu korona mevzusu. Bir de bayramda şöyle güzel arkadaşlar güzel bir ders anlatayım dedim. İyi yapmış mıyım? Yorumlara bırakabilirsiniz. Bu arada Ramazan bayramımız mübarek olsun. Biliyorum birçok kişi oruç tutuyor. Buna ben de dahilim. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Sosyal bilgiler 5. sınıf, yazmayı unutmuşum. Pardon. Evet, soru 1. Okçu kız, Türk milletinin ortak değerleri arasında olmayan hedefi vurmak istiyor. Olmayan. Olmayan hedef olduğuna göre arkadaşlar hemen keçeli kalemi olmayan ortak değerleri olmayan hedefi vurmak istediğine göre hepsine teker teker bakacağız. Buna göre okçu kız kaç numaralı hedefi vurursa isabetli atış yapmış olur. Yani doğru yere vurmuş olur diyor. Bakalım milli marşımız. Milli marşımız Türk milletinin ortak değeridir. Denizlerimiz. Başka ülkelerde de deniz yok mu arkadaşlar? Paramız. Evet arkadaşlar, bunu birçok kişi bilmiyor olabilir. Ben de anlatayım buradan size. Evet. Paramız arkadaşlar. Para çok önemlidir Türk milletinde. Bir milletin olmazsa olmazıdır. Dil. Evet arkadaşlar, tabii ki de. Evet, doğru cevabımız denizlerimiz. O kaçıncı numaraya geliyormuş bakalım. 3. Evet arkadaşlar, doğru cevap Ceyhan. İkinci sorumuza bakalım. Aşağıda Tema Vakfı ile ilgili broşür verilmiştir. Arkadaşlar bu soruya başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Arkadaşlar soru kökünü iyi okumalıyız ve bunun gibi uzun sorulardaysa ilk önce şemayı değil soruyu okumalıyız. Verilen broşür incelendiğinde Tema Vakfı ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? 800 bini aşkın doğa gönüllüsü desteği alındı. 16.700 hektar alanda 700 milyon meşe palamudu ekildi. 3,5 milyon fazla çocuğa doğa eğitimleri ve farkındalık çalışmaları ile ulaşıldı. 250 kırsal kalkınma koruma ve ağaçlandırma projesi gerçekleştirildi. Kurulduğumuz günden bugüne yaşanabilir bir gelecek, birlikte çalıştığımız tüm gönüllerimize ve destekçilerimize teşekkür ederiz. 14.300 hektar alanda 16,5 milyon fidan toprakla buluşturuldu. Doğal varlıkların korunması ile ilgili mevzuat çalışmaları devam ediyor. Doğal varlıkları korumak için açtığımız müdahil olduğumuz 250 davanın 131 lehimize sonuçlandı, 45'i devam ediyor. 500 binden fazla öğretmene, 35 bin aşkın kamu görevlisine çevre seminerleri ulaştırıldı. Evet, çevre bilinci kazandırmak için faaliyetler yürütülmektedir. Evet arkadaşlar, şu yazı hafızam beni yanıltmıyorsa, bir de şu yazı buna örnek olarak gösterilebilir. Doğal varlıkları korumak amacıyla hukuksal girişimlerde bulunmuşlardır. Evet arkadaşlar, dikkat ettiniz mi bilmem ama şu aleyhimize ve lehimize sonuçlananlar falan kamu olarak şey yapmış. İhtiyacı olan öğrencilere burs vermektedir. Ne alaka arkadaşlar? Burada buna benzer hiçbir şey yok. Erozyonu önlemeye yönelik çeşitli çalışmalar yapılmıştır. Evet, çünkü bakın arkadaşlar, ağaçlandırma, yani ağaçlandırma erozyona işaret eder. O yüzden yanlış cevabımız C seçeneğidir. Evet, üçüncü sorumuza geçelim. LÖSEV tarafından Lösemi Çocuklar Köyü çocukların ihtiyaçlarının hangilerini karşılamaktadır? LÖSEV tarafından kurulan Lösemili Çocuklar Köyü'nde çocuklar bir yandan tedavilerini oluyor, diğer yandan okullarına devam ediyor. Çamaşır makinesinden çay kaşığına kadar her şeyin en güzelinin bulunduğu aile konutları sevgi evlerinde yaşıyorlar. Lösemili Çocuklar Köyü çocukların ihtiyaçlardan hangilerini karşılamaktadır? Karşılamaktadır. Evet, olumlu bir soru kökü unutmayalım. Bu arada şu gözüküyor mu? Arkadaşlar şuradaki. Evet arkadaşlar. Şimdi eğitim zaten büyük bir şey. O eğitim. Çünkü eğitimlerimizi oluyor falan demişti metinde. Barınma. Barınma arkadaşlar, belki buna es geçebilirsiniz ama bu doğru bir şey. Çünkü aile konutları sevgi evlerinde yaşıyorlar diyor. O yüzden bu da doğru. Sağlık zaten lösemili çocuklar için LÖSEV kurulduğu için de sağlıklarına buradan tedavi oluyor yazıyor şurada. Evet, bu üçü de olduğu için cevabımız D seçeneği.
Dördüncü sorumuza geçelim. Yukarıdaki Akdeniz bölgesine ait fiziki haritada gösterilen yer şekillerden hangisinin adı yanlış verilmiştir? Yer şekillerinden. Delta Ovası. Evet arkadaşlar, bunu illa Delta Ovası abi ben bilmiyorum. Yani buranın ova olduğu zaten belli. Bunu Çukurova veya başka bir ova diye de düşünebilirsiniz. Bir sürü ova var. Saymak gerekirse işte Çukurova, Delta Ovası saymakla bitmez. Göl. Evet arkadaşlar, buradan zaten belli oluyor. Bunu şaşırmayacağınıza eminim. Körfez. Arkadaşlar Körfez'i belki bilmeyenler vardır. Arkadaşlar Körfez arkadaşlar şimdi aklıma gelmedi, unuttum. Evet, şimdi hatırladım. Arkadaşlar Körfez dediğimiz kıyılara sokulan denizin kıyılara sokulmasıdır. Evet arkadaşlar, bu da körfez. Doğru. Ada. Arkadaşlar bunun neresi ada? Ada dediğiniz şöyle bir şey olur. Bu yani yarımada gibi bir şey olmuş. Hatta o bile denilemez. Neyse arkadaşlar, cevabımız zaten buradan da çok belli oluyor. Ada. A seçeneği. Evet. Sonuncu sorumuz. Girişimci insanların ortak özellikleri nelerdir? Öğretmen sorusuna aşağıdaki cevaplardan hangisi verilirse yanlış olur? Yeniliklere açıktırlar. Evet, girişimciler çok yeniliklere açıktırlar. Kendilerine güvenirler. Evet. Hayal güçleri yüksektir. Evet. Risk almaktan kaçınırlar. Risk almaktan kaçınmazlar. Risk almak isterler daha doğrusu. Evet arkadaşlar, D seçeneği cevabımız. Evet, ödüllü sorumuz da var arkadaşlar. Bunu daha yeni getirdim benim videolarıma. Ödüllü sorular arkadaşlar. Bu soruyu siz okuyacaksınız, cevaplayacaksınız. Yoruma ilk cevabı gönderen ne ödül sürpriz hediyem var. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için çok, çok teşekkür ederim. Anlamadığınız bir yer yok diye düşünüyorum ama varsa yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Teşekkürler. Sağlıcakla kalın.